Ses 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 deneme ses ses ses. Piu. Bap bap. Oğlum birinci yok mu lan? Aa, ilk otuz saniye oluyor. Gelen yok. Oğlum canlı yayın düşmedi mi lan? Aa, düşmüş. Tabii çocuk adamımız geldi. Geldi evet. Büyük bir başarı, birinci oldun. Aferin. Bana vermen lazım. İlk ilk ilk. Ya Enes. Oğlum geldi kazandı bak o da hemen ilk olduğu için yani o kazandı yani. Şimdi ayıp olur yani vermesek. Neyse dur. Ee, çekiliş var. Korkat dolandırıcı. Enes'cim o kişinin ismini versen hadi sonra bana dememiş olsan onu. Hani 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 hani. Hani hani hani. Sonra bunlar gerçek sanıyor dediklerini. Sonra geliyorlar. Geliyorlar bana kızıyorlar. Evet. Ee, Discord'da ne yazıyorduk aslan parçası? Böyle miydi? Evore miydi? Ha, Evore. Gelin. Çekiliş var. Gelin. Uçin. Uçin koşun gelin. Koşun koşun koşun. Kaptı adam. Kalk lan diye. Bana verir misin? Yo sana. Enes. <laughs> Evinin adresine kadar biliyorum. Seni döverim ha. Selam kankam. Hoş geldin kankam. Oğlum iki kişi var diyor. Kaç kişi geldi? Bak bak bak. Bak dört kişiyiz burada. Biz burada dört kişiyiz. Ama tabii o yazanlar var, yazmayanlar var. Abi güldüm. Helal olsun. Fatih Rüzgar. Aleykümselam. Katılıyorum. Atamam. Murat, Miraç, Toprak, kaç. Kepçen, mayonez de o. Murat, Miraç, Toprak. Ketçap mayonez de olsun mu? Ketçap olması güzel olur benim için. Aa, şaka şaka güldü diye. Az. Aleykümselam kim geldiyse. Kişi özel vermiyoruz. Aynen kankam. Kişi özel değil. Anam. Özlemişim lan.
Yayın yapmayı seviyorum. Bam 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 bam. Kadınlar mizah yapabilir mi? Deney. Poğaça abim benim. Aa! Abi çekilişimi o zamandan kodumu aldım. Ozan'dan o zam o zamandan kodunu aldın mı? Ozan'dan ha, ne? Ozan'dan. Ozan kim? Ozan'dan. Link at, link atın line. Enes Kaktüs çekilişi katılmak için fotoğraflamak gerekiyor mu diye yine. Aa, uzun süredir çekiliş yapmıyorsun, bunun nedeni nedir? Fakirlik. Oğlum biz para mı sıçıyoruz? Ee, haftadan haftaya yapıyorum zaten birader. Bak geçen hafta zaten az kişi izledi. Sinirim bozuldu. Niye kimse gelmedi lan canlı yayına? Cidden kimse gelmedi o canlı yayına. Az kişi geldi. Olmaz. Çok gelmeniz lazım. İnsan gelmesi lazım. Vallahi aboneyim, like attım. Adam. Ozan dur, nereye göre yapılacak? Ozan uygulamasından kodunu aldın mı? Ha, a, a, kankam onu onu özel olarak sonradan konuşuruz belki. Ama şu an onunla ilgilenecek vaktim yok. Aa, arayı bulamadık. Yapmasak bayağı bir kişi geliyor. Yapsak arayı bulmadık. Yapmasak bayağı bir kişi geliyor. Yap, yapsak kimse gelmiyor. Bazen aynen bak yapıyorum. yüz T L çekiliş yaptık, kimse gelmedi. Öyle de oldu. elli T L'lik de yaptık, yine çok kişi gelmedi falan filan. Değişiyor agam bizim. Biz değişik bir şeyiz ya. Furkan bilmem, çekilişe çok alakam yok. Wolf Team. Berkeman oynuyor mu? Kankam oynuyorsan gel. Oynayalım. Onu yapacaksın kesin, katılmam sebebiyle oraya yan hesaplarla girmiyorlar. O da doğru. Ben de beş T L var ya sana atayım. Kendine P U B G'den U C al. Eyvallah kralama gerek yok ya. Ben zaten şu an e, kendime ne aldım en son? Perdigital'dan U C, e, U C demişim. E, şu anda Perdigital'de para yok. Çekilişi kim kazanırsa ona soracağım ne istiyorsa. Eğer Google Play kodu istiyorsa buradan onu alacağım. Şu anda para yüklemedim. Hesapta duruyor.
Ee, Yunus aga, Yusuf'tan gelecekler çok kişi olacak. Ben formu yenileyim, form formdan yapalım. Tamam kankam, sen formu yenile. Alırım aklını. Vay, iddialıyız. Birader bizde de Alfa V T C F Enter var ha, ayık ol. Bu bizim enter'ımız. Ben benim enter'ım bu. Gel Wolf Team'e hadi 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 Wolf Team'e gel. Discord'a gel ama Discord'a gel. Arkadaşlar bir de size video gö- e, bir video çekeceğim. Dur chat'i bekle. YouTube'u kapatalım. Ne zaman başlayacağız? Ee, Enes'in dersi var kankalarım. yirmi dakika. Zaten canlı yayınımız e, yüz ay yüz demişim aslında. Bir, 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 bir saat sürüyor ya. Normal insanların toplanması, çekiliş başlaması, insanlara yazmamız falan filan bir yüz oluyor. Ay, yüzde taktım anasını satayım. Bir saat sürüyor kankalarım. Bu arada Leo Yusuf'tan olan reklamın ne zamana kadar? Leo Yusuf nasıl diyeyim kanka, biz ona ya arkadaş gibiyiz zaten de en son yine bir anlaşmamız daha oldu onunla. Öyle diyeyim sana. Ve Instagram'dan yazdım, bana bakmıyor. İnsan sponsoruna bakmaz mı? Bak ayıp ediyorsun. Google Play kodu çekilişi var, seni sor soyacağım, kodlarını alırım. E kazanırsan. Ha burada Fadıl, sen senin işin ne oldu? Hani abone getireceğim falan diyordu sana. Reklamını yapacağım falan diyordun. Ondan ne oldu? Fadıl sen yeni tanıldısın. Alsan çok iyi olur ama yani zor, ben ben sekiz aydır geliyorum, iki üç kere falan kazandım. Kankam yarın V S var mısın? Her zaman varım. Başlayalım hadi. Kankam N R M C N N C R M N. Dur. N N C R M N. Anlamı ne bilmiyorum ama neyse. Steam. Ha bu arada e, Fall Guys olan hesabım gitmiş bulunmaktadır arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. E, hesap gitti. Onun yerine şöyle bir şey yaptım ben de. Fall Guys değil de bütün oy şöyle içinde altmış dört tane oyun. Ha ben, bir saniye bir saniye bak çok karışıyor çok karışıyor bir saniye bir saniye çok karışıyor dur. O G V S mi özel versiyon mu? Normal V S oğlum, normal özel versiyonu V S. Dur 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 bir dur bir dur dur da i dur ya. <clears throat> Şu an gördüğünüz gibi Outlast var bende, bir de Among Us. Bu oyunlar ikisi de bildiğiniz gibi paralı. Ben size şöyle tamı tamına elli tane oyun bak. Steam'de elli tane oyun. Steam'ı açayım. Bedava bir şekilde elli tane oyun almanızı göstereceğim size.
Şu anda kütüphanemde görüyorsunuz hiçbir şey yok. Görüyorsunuz. Bak o Last Fall, Fall Guys var. Satın al diyor işte. Bu bu şerefsizin hesabı. Bu ekta bu. dört sıfır bir. Bu hesabı nereden giyeceğim anasını satayım ben? Bu hesabı nereden giyeceğimi bilmiyorum anasını satayım. Her neyse her neyse durun durun her neyse her neyse. Şu an görüyorsunuz ya bu hesapları, bekleyin. En son şöyle chat'i açayım. Evet, Google Form yap. Aynen Enes o formu yapıyor kanka. Yarın saat on bir gibi atarız. Ee, bakarız D C'den yardım edebilirim istersen. Google Formu yap. Neye? Aga siz onu yapın, bekleyin, ben ekranı kapatıyorum. Hani o dört tane oyun vardı ya, bekleyin şimdi. Bekleyin. <clears throat> Anasını satayım, durmadan konuşmak da insanı yoruyor ha. Durmadan konuşuyor. Bıtı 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 bıtı. Konuşuyoruz böyle. Ee, Steam diyelim buradan. Ee, Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. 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 Dın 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 dın. Allah'ım bugün de heyecanlıyız. Bugün de patlıyoruz ya. Bugün de bugün de heyecanlıyız. Bugün de şeyiz. O meteorem. Hadi oğlum. Şöyle. A, U, A, U, A, U. Hadi oğlum. Ay. Google aga bu uzun sürecek, hesap gitmiş, hesap baştan yapacağım formu, bunu yapabiliriz çekiliş. Formu bugün yapmayabiliriz çekiliş. Aga çekilişi yapacağız bugün, o garanti. Çünkü e, daha çok uzatmak istemiyorum, sıkıldım ya, yapalım gitsin. Aga ondan sonra aboneden çıkıyor bazı e, bir şey demedi, demek istemediğim arkadaşlar abonelikten çıkıyorlar. bin sekiz yüz aboneden bin altı yüz aboneye düşüyorum. E, bu benim canımı sıkıyor. Bu arada söyleyeyim, korku yayın yayın karar karar gelmiyorum çünkü yemiyor, korkuyorum demiyorum da. <laughs> Korku yayını olabilir. Her şeyin yayını olabilir. Ya şu an bir sıkıntı oldu sanırım. Lanet olası girsene buna. Aa, dur dur yanlış bir yere açtım. Aa geldi geldi, tamam tamam dostum dur. Ee, şöyle açıyorum ekranımı. Arkadaşlarım benim, dostlarım. Gördüğünüz gibi şu an e, dört tane oyun vardı. dört tane oyun vardı ve şu an bir tane hmm, Ark falan filan böyle oyunlar var. Bak bir sürü oyun var. Bir tane simülatör oyunu var. Bak benim burada güzel olarak gördüğüm kaç tane oyun var bekle. Erzurum var hocam. Bu Erzurum'un Erzurum'u bilen bilir. Ben işte Google Play kodu istiyorum. Alperen Ege. Kankam ben öyle bir kişiye özel vermiyorum. E, açıklama kısmını okursan beni anlarsın. Bak bu dediğim sistemde sevdiğim oyunlar var zaten, size gösteriyorum şimdi. Erzurum var güzel olarak. The Forest var. Ondan sonra Harry Potter miydi neydi bu oyunu bu oyunu biliyorum, bir tane siz çocuksunuz işte, karşı karşı komşu mudur neydi işte, hikayesini pek hatırlamıyorum. Bu adamın evine giriyorsunuz işte, gizemleri çözüyorsunuz falan da filan da biliyordunuz. Biliyorsunuzdur bence büyük ihtimalle. Savaş oyunu var, bu değil. Ee, başka başka güzel Batman oyunu var. Ee, şöyle bir Batman oyunu var benim gözüme çarpan. İnternet Kafe Simülatör var. Ondan sonra Left dört var. Left dört iki var. Ben bende bu vardı. Çok e, güzel oluyor, güzel oluyor. Ko kod oyuncu belli bir değil de sitede bir sıkıntı var. Erzurum bilen bilir, bilmeyen bilmez. Hadi bakayım. <laughs> Bu arada e, güzel olarak aynen bir Outlast var. Zaten Outlast'ı ben indirdim. Outlast iki var. Ondan sonra güzel olarak bakıyorum. Bu sanırım bilgisayar tasarlama oyunu. Sanırım bunu Enes Batur oynamıştı gibi düşünüyorken, evet büyük ihtimalle bunu Enes Batur oynadı. Ben oradan biliyorum bunu, çok eskilerden. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunu, bunu bilmiyorum. Bu güzele benziyor. Ha bir de internet yayın yapma simülatör. Yayın yapma simülatör var. O da güzel oyun. Savaş oyunu var. Bunların hepsini size indirmeyi göstereceğim. YouTube özel bir video çekeceğim. Orada hepinizi göstereceğim arkadaşlar. Ve en son olarak şu oyun pa- pahalı bir oyun değil mi ya bu? Bu paralı bir oyun diye biliyorum ben bunu. Richard Wind and bu perdeci derler mu ya bu oyun? Dur bakalım. Abi ben gidiyordum. Beni çarka al. Ben gidiyorum.
Kankam biz burada yemek satmıyoruz. İsim yazdık, nereye gidiyor? Gıbırnet mi yükledin la? Ha? He? Evet. Bazıları TikTok'ta yapıyor ama ben bunu güzelce anlatığını görmediğim için zor şekilde yaptım. Şimdi YouTube'a çekeceğim işte ben de güzel bir şekilde. Dur. Nerede o oyun? Bulamadım. Baga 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 baga. Bu oyunu acaba satın alsam nasıl oynayacağım? Bunu merak ediyorum ha. Acaba buradan satın alsam nasıl oynayacağım? Kesin platform Steam mitim diyor. Kesin bir şekilde indireceğim ama nasıl indireceğim bilmiyorum. Neyse. Kolay yani. Ay evet, dediğim gibi arkadaşlar. Tamı tamına kaç oyun hocam? elli sekiz oyun, Among Us falan filan da var. Ve bu, e, bu şeye bir sürü şeyler daha geliyor yani. Başka oyunlar daha eklenecek bu listenin içine. Şu anlık bunlar var ama daha bir sürü eklenecek. Arka yaptım, D C'den attım. Tamam, Discord'a bakıyorum hemen. Yeni şeyimiz buymuş. He, bak ben yer gibiyim. Gönlünde yer gibiyim, bak gör. Sahibine gideyim. Kendi formum. Oğlum kendi formunu oluştur diyor. Enes yapacağın işi sıçayım. Alo D C bak. Bakıyorum işte aa. Kendi formunu oluştur diyor. Bak ben yer gibiyim. Gönlünde yer gibiyim, bak gör. Sahibine gideyim. Çekilişin ne, çekiliş ne verilecek? Ee, nasıl diyeyim sana, yirmi beş T L var, yirmi beş T L'ne istediğini alıyorsun. İstersen Google Play Kodu, istersen başka bir şey. Bu dünya fani. Bu ne la? Ben de sana soruyorum Enes. Bu ne la? Git şunu düzelt, adam akıllı yap şunu. Bekle, birisi bir şey yazıyor. Ona bir bakış bakmam lazım. Ee, ben de siyah yap bakayım çocuk adam. Ne yazmış arkadaşımız? Kanka. Tamam. Açmayacağım. Ee.
Ücretli mi ver ücretli mi veriyorsun? Ve? Sen yeni mi geldin aramıza? Kankam istiyorsan bak açıklama kısmını oku. En iyi açıklama kısmını okursan iyi olur. Aa, dur bakayım Enes formuna bakıyorum. Aa, tamam tamam olmuş, dur bekle. Dur. İki yıldız. Ücretli yayın dışı dı. Yayındasın şu an, vergi var. Aynen vergi var. Vergi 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 vergi. <laughs> Vergi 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 vergi. Vergi. Bu yorum vergisi vermediğin için satın alınmıştır. Heh, hadi bakayım. Hadi bakayım. Vergi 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 vergi. Formu attım. Bu arada arkadaşlar Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Ve sadece çekiliş için gelmeyin Discord'a. Bak geliyorsunuz çıkıyorsunuz çekiliş bittikten sonra, kazanamadıktan sonra. Ya o zaman hiç gelmeyin anasını satayım. Böyle bunun için geleceksiniz gelmeyin yani. Ve Enes Discord'dan hani çıkanlar var ya aga. Bak söylüyorum sana, Discord'dan çıkanları özel bir rol yap kankam. Şöyle üç defa bunu yapan olursa bir daha alma sunucuya. Üç defa gir çık yaparsa bir kişi sunucuya ona rol ver. Bir kere çıktı, iki kere çıktı, üç kere çıktı diye rol yap kanka. Üç kere çıkarsa sunucudan böyle çekiliş kazanamadı diye o kişi at kankam. Bir daha engelle onu gelmesin sunucuya. Tamam mı? Yok yani anasını çocuk kazanamadı diye, diye çıkıyor sürekli. Ben ne yapayım amına kodumunun? Abonelikten veya Discord'dan çıktığınızda arkanızdan güzel sövüyoruz. Arkadaşım niye öyle şeyler diyorsun? Ayıp.
Evet arkadaşlarım. Sonra Enes. Abi bir de molduk vardı. Kaktüs adam sevmiyorum onu ama her bedduası tutuyormuş. Bir de bir mod vardı, kaktüs adam sevmiyorum onu. Ama her bedduası tutuyormuş. Katıldım çekişe. Ne yaptın da çıkartıldın acaba, söyler misin? Enes'in ve benim kanalıma abone oldun mu? Hı? Yani en büyük şartımız ay, siteye attım ben size. Siteye bakın. Siktir lan. Aa, gelmedi mi? Dur lan, ben nereye attım? Aa, bir tane gelmiş lan, o kadar ben spam attım.